Arkadaşlar selamlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederim. Şimdi kaputu açtık arkadaşlar. Burayı bir sayacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Başlıyorum. Akü, artı, eksi, sigorta kutusu, hava filtresi, fren hidrolik yağ, e, motor, motor yağı ve e, motor yağı içinde de şey çubuğu var.
Çubuğu var değil mi? Ölçüm çubuğu var.
Evet. E, burası motordu. Bu motor soğutma suyu, silecek suyu, süspansiyonlar.
Evet.
İki tane var burada.
Evet. Amortisör kulesi de diyebiliriz.
Evet, amortisör kulesi.
Altta da radyatörler var.
Altta da radyatörümüz var.
Bravo. Harika saydık arkadaşlar. Bravo. Kapattık. Arka bagajı açacağız şimdi. Düğmeye bastı. Evet. Şimdi gelelim bu klasik esprimize. Para çıktı mı?
Yok hocam, yok yani hiç hiç çıkmadı.
Ne çıktı? <laughs> Ne var şimdi orada?
<laughs> Ee, e, şey yedek lastik, reflektör, e, şehirler arası yüz elli, şehir içi otuz kilometre güvenlik amaçlı.
Evet. Evet. Harika. Güvenlik amaçlı güzel.
Akü, akü takviye kablosu, bijon anahtarı, e, kriko, ilk yardım çantası.
Evet. Tamam. Evet. Krikoyu da saklamışım aşağılara.
Evet.
Üzerine okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam. E, şurada da yangın söndürme tüpü var.
İlk yardım çantasını dedin. Evet, tüpü de gösterdik. Burada onu da saklamışım ama dibi görünüyor.
Bu kadar.
Bakın burada.
Evet.
Evet, harika. Bunları saydıktan sonra bu taraftan, sağ taraftan lastik kontrolüyle başlayın.
Tamam, şimdi sonra lastiklerimizi kontrol ediyoruz.
Evet. Lastik kontrolü öbür tarafta bitsin ve araca hemen biniverin arkadaşlar. Güzel. Şimdi araca biniyoruz. Hazırlıklarımıza başlıyoruz. Aracımıza geldik. Şimdi koltuk, kemer, ayna, debriyaj fren, boş vites şeklinde hazırlıklarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Güzel, rahat mı? Debriyaja bastık. Basabildik.
Rahat.
Rahat. Vitesi boşalttık.
Vitesi boşaldı.
Kemerimizi bağlamadan hiçbir yere gitmiyoruz. Kemer bağlamadan gider isek ne olur?
Aşağı ineriz. <laughs>
<laughs> Hemen indirirler bizi. Yani hiç affetmezler.
Tamam.
Evet, aynalarımızı ayarladık.
Ayna. Arkayı tam görüyorum.
Güzel, güzel. Bravo, bravo.
Burası da iyi. Şu tarafı da kapıyı kapatınca bakacağız hocam.
Kapıyı kapatalım. Orayı da ayarlayalım. Evet, aynalarımızın nereden ayarlandığını buradan biliyoruz.
Şuradan ayarlıyoruz. Şu şekilde.
E, devir saatimiz nerede? Gösterebilir misiniz? Devir saat.
Ee, devir saati şu.
Evet, hız göstergemiz.
E, hız göstergemiz bu.
Yakıt göstergemiz.
O da şu.
Harika. Sinyalleri nereden açıyorsunuz biliyorsunuz.
Şuradan yukarı e, sağ sinyal, sol sinyal.
Sağ. Harika. Bravo, bravo, bravo.
Tamam.
Şimdi aracı çalıştırabiliriz.
Tamam.
Hümeyra Hanım, çalıştıralım aracı. Vites boşta, bir sorun yok.
Vitesim boşta.
Ayağımız debriyajda alışsın. Bastık. Evet, harika.
Bastım iyi. Tamam.
Hadi bakalım.
Debriyajdayım. Vitesim boşta şu an.
Tamam, çalıştıralım aracı.
El frenini kaldırıyorum, indiriyorum.
Aracı çalıştıralım.
Hı.
Kırmızıları gördük. Kontağı açtık.
Tamam.
Arabayı çalıştırdık.
Vitesimi
Evet arkadaşlar, her şeyi hazırladık. Şimdi başlangıca geçiyoruz.
Evet.
Vitesi bire attık.
Ettik. Sonra sinyal verdik.
Güzel. Sinyalimizi açtık. Haydi bakalım başlayalım. Tabii her işe başlamadan önce ne yapmamız lazım? Besmele çekmemiz gerekiyor.
Besmele çekeceğiz o kesin. <laughs>
<laughs> Güzel. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi tek numara gibi arkadaşlar önce ani frenden L parka gideceğiz.
Tamam. Orta şeritten çıkacağız.
Evet, orta şeritten e, etraf dolu olursa, sağ taraf dolu olursa orta şeritten çıkmanızı ne yapar?
Hı hı.
İsteyebilir.
Kaldıramıyorum.
Tabii. Şimdi güzel. E, orta şeritten çıkacağımız için yani sağ tarafı dolu olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Hoca da bize diyor ki ortadan çıkalım.
Evet.
Şimdi biraz yavaşlamak için ne yapmalısın?
Debriyaj, fren.
Debriyajda yavaşlıyor. Zaten yaya da var. Yol vereceğiz ona.
Evet.
Harika, bravo. Güzel. Şimdi orta şeridin müsait olup olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Orta şerit müsait olduğunda ortadan çıkacağız.
Tamam hocam.
Evet, şimdi yavaştan yürüyebiliriz herhalde. Müsait şu anda.
Tamam, yürüyebiliriz.
Hadi bakalım, heyecan yapmadan orta önümüze bakalım. Orta şeridi ayarlayalım aracımızı. Harika. Bravo. Bravo. Güzel. Şimdi orta şeritten ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. İleriden sola döneceğiz sonra. Şimdi gidebiliriz. Hızlanalım şimdi. Hızlanacağız. Sonra geçeriz. Evet. Gelenler var mı? Var değil mi?
Var.
O zaman hiçbir yere gitmiyoruz. Yani gidersek kalırız.
Gitmiyoruz yavaş yavaş. Evet, şu an geçebilirim ama hocam.
<laughs> O vatandaş da geçsin isterseniz.
Geçsin.
Biraz yakından geliyor. Harika. Güzel. Böyle gidelim Hümeyra Hanım. Güzel. Şimdi burada zaten kısa bir mesafe olduğu için arkadaşlar birinci viteste tırmanabilirsiniz. Birinci viteste tırmanın.
Sinyalim açık sola.
Güzel. Gelenler mi var?
Gelenler var.
Ee, bakalım geçtiler. Şimdi serbest mi? Gideriz değil mi şu anda? Gideriz gideriz. Geçelim. Karşıdan gelen de yok. Görmek gerekirse evet. Şöyle gösterelim bakın. Yok yani. Kimse yoksa beklemiyoruz yani. Hiç gerek yok. Evet. Evet. Hızlandık. İkinci vitesi bulduk. Harika. Şimdi ilerideki kavşakta ne yapacağız?
Sola döneceğiz aşağı.
Sola aşağı doğru gideceğiz arkadaşlar. Rotamız o şekilde. Sinyali verdi. Evet. Şu çizgileri bitirdikten sonra kavşağa yaklaştığı vakit hızını düşürecek bakalım.
Hızımızı düşürdük.
Evet. Sonra da vites düşürdük. Bu çok önemli.
Şurası boş.
Evet. Müsaitse çok açılmadan dönüşümüzü yapacağız arkadaşlar.
Tamam. Gerçekleştiriyoruz.
Bravo. Harika. Güzel bir dönüş oldu. Bravo. Orta şeridi bulduk. Devam ediyoruz. Sonra araba hızlandı. Ne yaptık? İkinci vitese attık. Bravo. Güzel. Şimdi en sevdiğim parkura gideceğiz arkadaşlar. Ani fren yapmaya. Sabah sabah uyanacağız yani. <laughs> Heh. Güzel, keyifli bir parkur. Zaten en kolayı bu. Ama bazen zorlaşabiliyor. Neden? Debriyaja basmadan fren yaparsanız istop edebilir. Arabayı kaldırmak istediğinizde, yani gitmek istediğinizde ayağınızı hızlı kaldırırsanız istop da edebilir orada.
Sağ.
Ona da dikkat edeceğiz tabii. Kolay olanı zora çevirmeyeceğiz, değil mi? Bravo, bravo. Biraz sakin, biraz yavaş. Güzel. Evet, gelelim sağ tarafa doğru. Lütfen tutunun. Arkada konuklarımız var arkadaşlar. Onlar da sizlere belki gösterebilir ama <laughs> izin almam gerekiyor.
Biliyorum hocam.
Şimdi böyle gidelim. Çok hızlanmayın. otuz kilometre hızlı geçmeyelim. Evet, durabiliriz. Yapalım. Evet, işte budur. Harika.
Vitesimi hemen boşa alıyorum hocam.
Sakin, sakin, çok güzel. Vitesi boşa attık şimdi.
Hı hı.
Sonra ne yapıyoruz? Bir nefes aldık. Sonra hareket edeceğiz şimdi.
Evet.
Evet, ne yapalım? Birinci vitesi atalım.
Fren. Sola sinyal veriyorum.
Harika. Evet, uygun görürseniz çıkışa başlayalım.
Evet. Yavaş yavaş.
Çok güzel. Freni bıraktık. Debriyajı bir anda kaldırmadık. Kan trafiği de kontrol ediyoruz.
Şu geçince geçiyor.
Hiçbir sıkıntı olmaz böyle yaparsanız. Bravo, bravo, bravo. Hadi bakalım, devam. Şimdi sırada L parkımız var. İnşallah sıra yoktur. <laughs> Saatlerce bekleriz yoksa. Evet. Bir şey lazım aracımıza. Yapalım, yapalım. Girerken de dönerken de yapalım. Bir şey olmaz. Elimiz kolumuz iyice alışsın. Çok iyi. Harika. Çok hızlı gitmemize gerek yok. elli altmış yapmamıza gerek yok.
Tamam hocam.
<laughs> otuz kırk arası iyidir. Yani fazla hızlı da gerek yok arkadaşlar. Güzel. Evet, tümseyimizi gördük. Bu birazcık e, yolla aynı renk olduğu için çok belli olmuyor. Buna dikkat edin. Gözden kaçabiliyor. Tamam mı? Aklınızda kalsın. Yani ezberinizde olsun. O zaman kaçırmazsınız. Şimdi aşağıda büyük bir döner kavşak olacak. Oradan dönüş sağlayacağız. Böyle gidelim. Işığı geçtikten sonra sol şeride geçmeye çalışırsınız. Öyle gidelim bakalım. Geçelim ışığı. Devam et. Devam edin. Devam edin. Şimdi sinyalimizi sola verelim. Gözetleyelim. Mümkün olunca geçmeye çalışacağız. Yavaştan geçelim. Size yol veriyor. Ama bir tane gelen var. Dikkat edin. O araçtan sonra bu da izin vermedi şimdi. Sıkıldı. Yavaş yavaş girelim. Girdik zaten. Gir yavaş yavaş. Debriyaja basalım şimdi. Evet, ayağımız frende arkadaşlar. Burayı yavaşça döneceğiz. Aşağıdan gelen yok.
Gelen yok.
Arabayı salalım, bırakalım.
Geçebilirim.
Çok bırakmadan, çok salmadan, sakin.
Tamam.
Sakin. Acele etmeden.
Tamam hocam.
Heh, biraz daha sakin şimdi. Araba burada hızlanacaktır. Yolu kontrol edelim. Gelen bir geçeriz.
Şansı.
Geçeriz, geçeriz, geçeriz.
Geçeriz.
Sağ sinyalle aynayı kontrol edelim.
Tamam.
Evet, bu şekilde gelelim aracın arkasına doğru.
Sağ.
Gelsin gelsin böyle. Şimdi düzeltelim aracı. Bize sıra gelince girmeye çalışırız.
Giriyoruz, giriyoruz.
Evet, burada duralım. Güzel. Evet arkadaşlar, sıra bize geldi. on dakika bekledik. Olsun. on dakika beklerken videoyu çekmiyoruz tabii ki, sizi sıkmamak için. Şimdi e, burada neler yapıyoruz Hümeyra Hanım? Şuradaki fiskiyemizi yerdeki yazıların üzerine getiriyoruz değil mi?
Evet. Ee, şu yere ortalıyoruz. Evet.
Şimdi arkadaşlar bazı araçlarda fiskiye yok. Yani kurs aracınızda olmayabilir. Siz de direksiyonu saat olarak düşünün. on iki buçuk ya da bir tarafına oraya getirmeye çalışın. Yani direksiyonun şurasını yazıya getirebilirsiniz olmadı.
İlerliyorum hocam. Onlar çıktılar herhalde.
Bekleyelim, bekle, bekle, bekleyelim. Evet, şimdi gideceğiz. Fiskiyeyi yazıların, sayıların üzerine getireceğiz. İleride bakın ok işareti var. Ok işaretini de üzerine getirebilirsiniz. Sorun olmayacaktır bakalım. Çünkü her iki tarafı da eşitlememiz gerekiyor burada. Güzel. Şimdi başlayabiliriz. Bir numaraya doğru gidebilirsiniz. Hadi bakalım. Biraz daha başımızı doğrultalım. Biraz dik oturalım. Öyle bakalım. Geldik mi? Böyle iyi mi? İyi, iyi, iyi. Böyle güzel, güzel.
Birazcık daha şöyle.
Yeterli bence.
Tamam hocam.
Buradan gelin hemen. Debriyajı kaldırın gelsin araç. Kaldırın debriyajı. Kaldırın, kaldırın gelsin. Bravo. Eşit hale getirince arabayı durdurduk.
Evet.
Sonra direksiyon ne yaptık? Bir buçuk tur çevirdik.
Güzel.
O dubayı da ne yapacağız biraz da? Bileğimize getirip durduruyoruz. Şimdi çıkış yapabiliriz. Dörtleri kapattık.
Sağ sinyal verdik.
Sinyali, sağ sinyali verdik. Evet. Şimdi yandaki Dubai aynamız bir karış geçecek arkadaşlar.
Evet.
Tamam. Sonra ne yapacağız? Direksiyonu tam sağa çevirmemiz gerekiyor.
Tam sağ.
Harika, bravo. Duralım burada. Başarılı bir park olmuştu. Helal olsun.
Hocam binin siz arabaya.
Şimdi hocayı arabaya aldık arkadaşlar.
Aldık sabasıyla.
Şu ileriden çıkabilirsiniz. Bakın oradan gidelim, oradan çıkalım, tamam mı? Sorun olmaz.
Tamam hocam.
Hadi yavaşça ilerleyin şimdi. Akan trafiği güzel kontrol edelim. Heh, şimdi yol müsaitse gidelim. Hadi çevirin Hümeyra Hanım.
Çıkabiliriz hocam.
Harika. Harika, güzel. Hadi buyurun bakalım. L parkı hallettik arkadaşlar. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Ne istiyor aracımız? İkinci vitesi verdik şimdi. Bravo. Harika. Şimdi aşağıdaki kavşağa varıp yukarıya doğru, sola doğru çıkış yapacağız. Bunu duyan Hümeyra Hanım ne yapacak? Sinyali sola verecek. Aradan çıkartacaksınız sinyali. Bir daha sinyalle uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Böyle gidelim bakalım. Sonra böyle gidiyoruz ya, ayağımız frende. Oraya yaklaşırken neye basması gerekiyor şimdi? Debriyaj, evet. Sonra araba hızlanıyor biliyorsunuz yokuş aşağı olduğu için. Yukarıdan gelen yok ise kavşağa doğru gitmeye çalışıyoruz. Biraz daha hızımızı düşürelim. Biraz daha düşürelim. Heh, hızlı girmeyin. Biraz daha sakin. Harika. Aşağıdan gelen yoksa debriyajı bırakıp gaz verip gidelim. Hadi gidelim bakalım. Biraz biraz çevirin. Biraz çevirin. Çok bu tarafa geldi. Çok bu tarafa geldi. Evet. Hızlanalım şimdi. Hızlanın. Yol verelim. Yayalara yol vermek önemli. Biliyorsun ki yokuştayız. Ee, ona göre kalkış çalışması yapalım. Acele etmeyin. Panik yapmayın. İyi mi? Bravo, bravo. Sakin bir şekilde düşünerekten ne yaptık? İşi çözdük. Harika. Güzel. Devam edebilirsin şimdi. İşte böyle sakin kalacaksın. Sakin kaldığında bir sorun olmayacaktır. Şeridimizden gidelim, kendi şeridimizden. İleride Lokman Hekim var. Oraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Orada park parkurumuz, yani paralel parkımız bizi bekliyor, değil mi? Beklesin bakalım. Geliyoruz gümbür gümbür. Arkadaşlar bir aksilik yoksa olduğunuz gibi devam edin. Karşıya doğru olduğunuz gibi geçmeye çalışın. Araçlar gelir ise debriyaja basarak yavaşlamayı unutmayın. Çok yavaşlarsanız da bire atmayı da unutmazsınız. Şimdi burada gelen yok. Güzel. Biraz daha gazı bırakın. Sağ tarafınızı inceleyin.
Evet, fazla gaz vermeden orta şeridi isabetleyelim. Çünkü şeridimiz o şekilde devam ediyor. Şimdi nereden gelirsen gel kavşağına geliyoruz. Değil mi?
Evet.
İster gökten düş, ister yerin dibinden çık gel. Ne yapacağız? Debriyaja basacağız. Sonra ayağımız frende, sinyali sola vererek yaya geçitine kadar yavaşlayacağız arkadaşlar. Yavaşlayalım. Güzel. Sonra da vitesi kaça atıyoruz? Bir. Sol bize izin veriyorsa debriyajı oynatıp devam edelim. Devam edelim şimdi. Beklemeden gaz verin biraz daha. Evet. Harika. Şimdi sağ tarafı kontrol ediyoruz. Tehlikeli bir gelişim olursa bekleriz. Şu anda serbest, bir sorun yok. Karşıya sol şeritten yolumuza bakıyoruz. Hadi bakalım. Böyle devam edelim. Durman gerekirse neye basacağını biliyorsun. Debriyajlı yavaşça fren arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Emniyet sibabı debriyajlı fren. Sonra yarımladık. Devam edelim. Şimdi ileride e, motor var bu arada. Gaz verin, gaz verin, gaz verin, gaz verelim. Gaz verelim. İleride giriş yeri var. Gelelim sağa doğru. Yavaş yavaş. Gel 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 gel. Debriyaja bas. Basalım debriyajı. İleride dokuza gelelim. Bu çıksın, bu çıksın. İzin ver istersen. Devam edelim yavaş yavaş. Heh, izin mi veriyoruz? Tamam, izin verelim. Tamam, çıksın. Şimdi buradaki yerdeki e, olayımız neydi? Neyi ayarlıyorduk? Yerdeki şerit çizgisini.
Şey, e, kesik çizgileri fiskiyeye ayarlıyoruz.
Evet, süpersiniz. Harika. dokuz numaraya doğru ilerleyin. Harika. Siyah tubamızı gördük. dokuz numaralı alana arkadaşlar giriş yapacağız.
dokuza doğru gidiyoruz. Tamam.
Bakın şuraya. Onun ilerisinde şurada siyah tubayı kelebek camına getireceğiz.
Tamam.
Geldik mi?
Geldik hocam.
Tamam, güzel. Sonra giriş yapmak için ne yapıyoruz? Dörtleri yaktık. Direksiyonu sağa kırıyoruz. Tamam. Bu çok iyi işte, yeterli. Bir buçuk tur çevirdik. Aynamızı aşağı aldık. Kaybedince durduracağız aracı. Ben böyle görüyorum. Hümeyra Hanım görmüyor şu şekilde.
Ben görmüyorum.
Açı öyle. Sonra sola çevirdik. Yavaş yavaş gelelim. Yeterli. Yeterli.
Tamam.
Süper süper. Harika. Harika. Şimdi çıkış yapacağız.
Sola sinyal veriyorum.
Biraz burnumuzu çıkartacağız. Sonra duracağız.
Neredeyse sihirbazlık yaptığımız yere kadar çıkın.
Tamam hocam.
Evet, yeter yeter. Burada bekle bekle şimdi. Şimdi hocaların gelme vakti. Evet, hoca gelsin bakalım. Şimdi hocamızı arabaya alıyoruz. Sonra orta şeritten çıkmaya çalışacağız. Çıkarken otobüs geliyorsa lütfen çıkmayın. Çünkü otobüs bu tarafa doğru ne yapacaktır?
Tamam, otobüs geçsin o zaman.
Yanaşacaktır. Geçsin otobüs. Kırmızı da gitsin, zorlanmasın kimse. Şimdi çıkabilirsiniz. Orta şeride doğru gidelim. Çevirin direksiyonu bana doğru çevirin. Harika, harika. Güzel. Artık yolumuza bakabiliriz. Güzel bir parktı. Kaliteli bir park oldu. Böyle dikkatli yaparsanız neden olmasın? Değil mi?
İnşallah, inşallah.
Olur olur, güzel olur yani. Heyecan yapmayın, sakin kalın. Şimdi hızlanalım. Devam edelim yolumuza. İki parkurumuz kaldı. Rampayla neresi? yirmi beş metre geri gelme.
yirmi beş metre geri.
Biraz hızlanalım. Gaz verelim. Harika. Güzel güzel gidelim bakalım. Kimsecikler yoksa geçebiliriz.
Yok.
Düz geçebiliriz. Sorun değil, geçelim. Etrafımıza bakalım. Var mı sıkıntı? Tamam, devam edin, devam edin, devam edin, devam edin, devam edin.
Orta şeritten.
Harika, devam. Ver ver, gazı verebilirsin. Endişe etme, hızlan. Hızlan, hızlan, hızlan. Şimdi sağa yaklaşacağız. Sinyali verdik. Aynayı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Gaz verin, devam edin. Gazı bırakmayın. Dur diyene kadar devam edin siz. Çünkü gazı çok bırakırsanız araba stop edebilir. Yavaşlar, bayılır çünkü. Buralarda iyi diyecek, bir yerde duralım diyecek. Hadi bakalım, duralım size zahmet. Evet. Şimdi bir kalkış yapıp sonra aracımızı götüreceğiz. Vitesi biri aldık. Güzel. Sinyal nereye vermeliyiz? Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Kavrama. Bazen buna kavurma diyebilirim. Dikkat edin. <laughs> Evet. Güzel bir kalkış. Bravo, bravo, bravo.
Geçiyorum hocam sonra.
Lütfen, lütfen. Hemen sola doğru geçelim müsaitse. Hiç kaçırmayalım müsaitliği. Hemen geçebilirsin. Hiçbir şey olmaz. Bravo. Şimdi oradaki dönüşten de sola dönüp yirmi beşe doğru gideceğiz arkadaşlar. Gelen giden inşallah sınavda da olmaz. Aa, müsait mi? Değil galiba. Bekleyebilirsin. Pratik yaparız.
Sonra yol vereceğim.
Evet. Burada da durduğumuzda kavrama yapıyoruz.
<laughs>
Hazırlanın kavramaya. Kavramaya hazırlanın. Rampayla aynı arkadaşlar. Korna sesi duymayalım.
Duymuyorum.
Devam edin siz. Korna çalanları duymayın lütfen. Hızlanalım. Gaz verin, hızlanın. Hızlanın, gaz verin. Evet.
Harika, güzel, ikinci vites, gaz ver, devam et. Bekletme, devam et. Harika, güzel gitsin araç. Şimdi ileride kavşaktan U dönüşümüz var. Sinyali sola verelim. Biraz çok hızlandık. elli ile falan gidiyoruz. Evet, sürücü prof olunca arkadaşlar <laughs> güzel oluyor yani.
Evet.
Şaka bir yana Hümeyra Hanım sıfırdan alıştı.
Evet.
Güzel de alıştı. İnşallah sınavı geçecek. Ha, bu arada yorumları yazalım. Hümeyra Hanım geçer mi geçmez mi arkadaşlar? Bizim gönlümüz geçmesinden yana, görünen de o.
Aşağısı da boş hocam.
İnşallah bakalım güzelce geçeceğiz sınavdan. Yarın değil mi sınav? Hadi bakalım.
Yarın sabah. İnşallah.
Artık bir tepsi baklava mı yeriz? Ne yeriz bile.
Ay. Yeriz hocam yeriz. Ben geçeyim de inşallah.
<laughs> Şaka bir yana yani siz geçin, bizim için en iyi baklava odur.
İstediğiniz baklava olsun. <laughs> Ay yok.
Şimdi burada duralım. Yavaşlayın, duralım, duralım, duralım. Harika. Aracımız kaymaya devam etsin bakalım. Şurada ileride yazılar olacak. Yazıları göreceksiniz. Yazıların çaprazına içeri dalacağız arkadaşlar. Yandaki iki sarıyı aracınızı şerit şeklinde düşünün ve aracınızı düzelterek şu dumanın hizasına kadar gitmeye çalışın. Ve aracınızı iyice toparlayın bu arada. Dümdüz yapmaya çalışın.
Tamam.
Vitesi geri aldık. Biraz debriyajı kaldırdıktan sonra fren bırakın burada. Yeterli. Sonra debriyajı tekrar oynatın. Tekrar oynatın, gelsin araç. Bravo. Geri gelirken de sabah spor yapar gibi başımızı <laughs> bir o yana bir o yana çevirmemiz gerekiyor. Aynaları kontrol etme açısından önemli arkadaşlar. Aynalara bakmazsanız sınavda kalabilirsiniz. Gelsin çizgiye kadar. Süper, süper, harika. Burada duralım şimdi. Harika. Şimdi çıkış yapacaksınız. Birinci vitese attık. Sinyallere veriyoruz sola. Yavaşça çıkalım yan tarafa. Hadi bakalım, çıkın size zahmet. Biraz daha gidelim. Biraz hızlanın size zahmet. Gidelim. Hızlanın. Hadi bakalım. Hızlan.
Ve sağdan aşağı gideceksiniz. Güzel. Birinci viteste gidebiliriz. Bir sorun değil. Bir şeye basmayın hemen. Debriyajı falan kullanmayın. Birle geliyorsanız debriyajı kullanmanıza gerek yok. Ha, durmanız gerekirse o ayrı. Ama debriyaja bastığınızda hızlanacağını unutmayın araca. Tamam mı? Böyle en sağ müsaitse gel dönelim.
Hocam sağ şerit boş.
Sorun yok. Hızlansın. Yavaştan hızlanın. Debriyajla dönüp hızlanırsa araç ikiye atmadan da debriyajı kaldırmayın. Onu da bilin. Heh, devam edin. Bu şeritten devam edin. Hemen geçmeyin. Hızlanalım. Vitesinizi ikiye atın gitsin araç rahat rahat. Hızlandıktan sonra geçmeyi planlayın. Daha güzel olur. Heh, daha anlamlı olur. Güzel, bravo. Harika. Orta şeritten devam ediyoruz şimdi. Sinyalimizi susturabilir miyiz? Çok güzel. Çok mu hızlandı araba? Biraz frenle ezelim onu. Yavaşlasın. Sonra sola bir daha geçelim mi? Bu dönüşü yapacağız ya ileriden. Öyle gidelim. Hatta şöyle yapalım. Buradan dönmeyin, daha ileriden dönelim. Devam edin. Kapatın sinyali. Buradan çok döndük. Bir daha aşağıdan dönelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Böyle gitsin. Gaz verin biraz araca. Gaz verin. Gaz verin, gaz verin, gaz verin, gaz verin, gaz verin. Gidelim böyle. Sol şeride geçelim. Size zahmet. Boş yeri kullanalım. Çünkü burada sağda zaten kamyon tır var.
Evet.
Değil mi? Neyse. Heh, yavaşlamayı unutmadan. Şimdi bir de vitesi ne yapmalıyız? Bir. Hadi bakalım gidelim, acele etme. Sakin ol. Sakin. Gerilmeden, tamam mı? Gerilmek yok. Devam edin. Hızlanın, hızlanın, hadi hızlanın. Hızlanın gitsin araç. Devam et, devam et. Hızlanabilirsin, hızlanabilirsin. Devam et. Yavaşlasın. Biraz daha sakin. Bunu normal tümseklerle karıştırmayın. Al biri şimdi. Bırak freni. Evet. Devam edelim. Arkadaki insanların sabırsız oluşundan, korna basışından etkilenmeyeceğiz.
Tamam hocam.
Bırakın bassın korna. Devam edin yavaş yavaş. Kornaya basarsa bassın. Siz gerilmeyin. Evet. U dönüşü yapalım. Devam edin. Başınız sıkışırsa debriyaj fren, tamam mı?
Tamam.
Unutmayın tekrardan.
Şu an bir sıkıntı yok gibi.
Çok güzel. Şu anda çok iyi. Harika. Harika. Gaz verin, devam edin. Gaz verin, devam edin. Sol şeritten devam edin. Hızlanın. Hızlanın. Evet, ikinci vitesi bulalım. Ver ikiyi. Gaz verin, devam edin.
Yok burada.
Orta şeritten. Gelen de yok.
Yok.
Bravo. Gidelim böyle. Şimdi mekana giriş sağlayacağız, tamam mı? Gelsin gelsin araç. Devam et, devam et, devam et. Hadi gel.
Tamam hocam.
Az önceki kavşağı yalnız çok güzel döndük. O döner kavşak vardı ya. Oraya harika döndük yani. Kontrollerin iyiydi orada. Evet, devam edin. Gaz verin, devam edin. Beklemeyin, devam edin. Bekleme, devam. Gitsin aracı. Gitsin, Devam edelim, devam et, devam et, devam et, devam et. Şimdi sağ sinyalle sağ bir yere yaklaşalım. Debriyaja basalım. Evet. Biraz gidin, durun, bekleyin burada. Bekleyin, U yapacağız. Evet. Sinyal sonra direksiyonu çevirin iyice. At birinci vitesi. Kırın direksiyon. Kırın, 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 kırın. Hadi dönelim.
Gelen yok şu an.
Devam edin, dönün. Şu motor geçsin. Şu motor geçsin. Motorumuz geçsin. Döndü galiba. Ha, tamam. Hadi bakalım. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Döndükten sonra sağ bir yere yaklaşacağız, tamam mı? Debriyaja basarak gelin sağ tarafa. Gelin, gelin, yaklaşın. Gel, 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 gel. Toparla. Çevir, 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 çevir. Aracımızı düzeltelim. Hadi düzelt aracımızı. Düzelt. Çevir, çevir, çevir. Tamam, burada duralım. Evet, bazı olumsuzluklar oldu ama bunlara karşı idare ettik. Ne yaptık? Güzelce baş ettik. Ama geçeriz sınavı yani, yaparız. Tamam.
İnşallah.
Olabilir böyle şeyler. Demoralize olmak yok. Güzel başaracağız. Yarın ehliyeti alacağız. Tamam mı? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hümeyra Hanım'a da dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah yarın bu işi başaracağız.
İnşallah başaracağız.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.